Bunlar Eylül muzları maşallah. Hepsi maşallah, hepsi aynı vaziyette bakın. Tosun gibi dallar. Şuna bak. Şöyle aşağı gider. Bunlar da Nisan. Şuna bakın. Maşallah 70 kilo 80 kilo gelir rahatlıkla. Şöyle 70 kilo falan gelir civarında. Maşallah dallar süper. Bunlar da Nisan. Bunlar doğum yapmak üzere. Bunlar da Eylül. Geçen sene Eylül'de ektik. Şöyle geçelim. Maşallah şuna bak. Süper dallar maşallah. Şuna bak.